Veriliyor. Fakat acaba şimdi ne olacak diye baktığımızda tabii YSP'de de Yeşil Sol Parti'de de değişimler söz konusu. Yeni başkanlar da göreve geldiler. Bir yandan ayrı aday çıkarız söylemleri de var. Fakat tabii az önce de söylediğim gibi seçime kadar da belli bir süre var. Şimdi Erol Bey, siz nasıl bakıyorsunuz? Yani HDP'nin acaba İstanbul özelinde özellikle soruyorum, tutumu nasıl olur ve nasıl olmalı? Siz de bir işbirliğinin olması gerektiği kanaatinde misiniz?
Yani bir kere şunu belirteyim. HDP kongresini yeni yaptı ve yeni eş başkanları seçildi. Fakat bir tür parti dondurulmuş oldu. Yani kapatılmadı ama dondurulmuş oldu. Asıl YSP'nin, yani Yeşil Sol Parti'nin kongresi önemli. O da işte bu önümüzdeki ayın ortalarından sonra olacak gibi biliyorum. Tabii kimler seçilecek falan onları bilmiyorum doğrusu. Bir takım isimler var. Sosyal medyada da paylaşılıyor. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. HDP seçimlerden sonra halk toplantıları yaptı ve bu halk toplantılarında çok eleştiri aldı. Dolayısıyla da bu eleştirileri değerlendirdi ve yeni bir yol haritası çıkaracaklar tahmin ediyorum arkadaşlar. Ve bu arada işte aday konusunda, aday çıkarma konusundaki açıklamaları da geçici ve doğru olmadığını düşünüyorum. Yani daha doğrusu
Kendi adaylarını çıkarma noktasında.
ya kendi adayını çıkarmak bana saçma geliyor doğrusunu isterseniz. Çünkü yani nerede, nasıl bir siyasette iş yapıyoruz? Yani şimdi böyle baktığımız zaman karşımızda devlet imkanlarını sonuna kadar kullanan bir blok var. Ve bu blok gerçekten de nobran bir blok, istediğini yapıyor vesaire ve buna karşı daha demokratik değerlere önem vermiş olan insanlar en azından belli alanları kendi içleri, yani kendi içinde yaşadıkları alanları korumak istiyorlar. Bunlardan bir tanesi de belediyeler tabii ki. Fakat maalesef şöyle bir durum var. Yani ben görebildiğim kadarıyla özellikle İstanbul bağlamında söyleyeyim size. Daha doğrusu şöyle bir cümle söyleyeyim önce. Cumhuriyet Halk Partisi çok kısa bir süre dışında Türkiye'yi yönetmedi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi çok uzun yıllar 3 tane büyük şehri yönetti. Belediyeciliği bilir kadroları var. Vesayet rejiminin nelere karşılık düştüğünü çok iyi bilirler. Dolayısıyla da Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle İstanbul için iddialı olmasını anlayabiliyorum ve olmasında da yarar var. Fakat benim görebildiğim kadarıyla aday başta Ekrem Bey olmak üzere söylüyorum. Bugüne kadar kendisi aday olacağını açıkladıktan sonraki süreç içinde baktığımda çok da bu işe nasıl söyleyeyim başarılı olma imkanı yaratacak bir yerden başlamadığı kanaatindeyim. Niçin bunu söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Ben onlara şunu öneriyorum. Yani sizin aracılığınızla söylemiş olayım.
Hı hı.
İstanbul gerçekten bir şehir değil esas itibariyle. İstanbul bir ülke. Yani İstanbul'un nüfusuyla ilgili bir karşılaştırma yapın Avrupa'da. Birçok ülkeden daha büyük bir yerden söz ediyoruz. Dolayısıyla da bu şehrin yönetilmesi mutlaka ve mutlaka ademi merkezileşmenin ya da ademi merkezi düşüncenin hayata geçirilmesi gereken bir şehir olduğunu düşünüyorum. O sebeple de gerçekten de Ankara ile ilişkisi itibariyle belli bir özelliği sağlayabilmiş olması lazım. Yani buraya aday olacak insan şunu söyleyebilmesi lazım. Biz iktidara geldiğimizde Avrupa Birliği'nin kriterleri çerçevesinde Kuzey İskandinav ülkelerinin belediyecilik anlayışları çerçevesinde bir belediyecilik yapacağız diyebilmesi lazım. Bunun karşılığı çünkü Fransız belediyeciliği diyebileceğimiz belediyecilik var ve bizimki de çok benziyor onlara. Ama sonuç olarak merkeze bağlı bir belediyecilik olarak bugüne kadar geldiği gibi gelmiş oluyor. Şimdi dolayısıyla da yeni bir söylem, yeni bir bakış açısı gerekiyor.
Hı hı.
Bunu görmüyorum mesela. Yani böyle bir iddiayla çıkmak lazım. Yani daha özet olarak söyleyecek olursam şunu söyleyebilmesi lazım. İstanbul'da yaratılan rant veya gelir İstanbullu'nun kararıyla yönlendirilir. İstanbulluların ve İstanbul'un yönetimine meclis aracılığıyla katılmasının sağlanması lazım. Bu kadar büyük bir mekanizmanın, yani Ankara'daki meclise çok şükür 5 sene bulundum ve gördüğüm kadarıyla hiçbir karşılığı olmayan bir meclis bence. Yani Tayyip Erdoğan orayı kaldırırsa kaldırır da yani. Çünkü hiçbir karşılığı yok yani. Tamamen kendileri istedikleri gibi istedikleri kararı verebiliyorlar. Dolayısıyla da İstanbul'un yönetilmesi gerçekten daha ciddi bir yerel yönetim anlayışını gerektiriyor. Yeni bir yönetim filozofisi gerektiriyor. Yerel yönetim felsefesi gerektiriyor. Bunların konuşulması lazım ama bakıp gördüğüm kadarıyla bunlar söz konusu değil. Hala şu anda benim görebildiğim kadar Cumhuriyet Halk Partisi içinde efendim kongreye gidilecek, kongrede aday mı olsun olmasın bu tartışmaları neyse nihayetinde sona erdi ama hala kafalar karışık. Özellikle ilçe başkanlıkları vesaire gibi konular var. Parti içinde epey yoğun bir tartışma var. Fakat tartışmalar özellikle insan üzerinden giden bir şeyi var.
Evet, kişiler, sistem değil de daha çok kişi üzerinden.
Yani evet, halbuki Türkiye, İstanbul'un ihtiyacı olan şudur bence. Bu şehirde benim hayatımı etkileyecek olan kararlara benim dahlim gerekiyor. Yani siz Ankara olarak, evet, siz Ankara olarak efendime söyleyeyim şeyi açamazsınız.
Gerçi biliyorsunuz meclis çoğunluğu da AK Parti'de.
Neydi şey?
Erdoğan'ın projesi neydi?
Evet, Ankara.
Kanal İstanbul.
Ha, Kanal İstanbul tabii.
Kanal İstanbul'u açamazsınız. Bize soracaksınız bunu. Biz çünkü bizim hayatımızı etkileyecek olan bir şey bu. Biz burada yaşıyoruz. Dolayısıyla da özetle söylemek istediğim şey şu. Dünya değişiyor ve dünyanın değişim yönü aynı zamanda hani milliyetçilik vesaire de var tabii, onu da kabul ederek söylüyorum. Ama aynı zamanda insanların kendi hayatlarını belirleyecek konularda kararlara dahil olması talebinde bulunuyorlar. Dolayısıyla da yani burada bir vizyon meselesini ortaya atmak lazım ama benim gördüğüm kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir ruh yok şu anda yani açıkçası.
Evet, değişim tartışmaları nedeniyle.
Umalım ki şey yapsın. Ha, Yeşil Sol Parti burada ne yapar diye bir spekülasyon yapacak olursam ben sanmıyorum bağımsız aday çıkaracaklarını, öyle bir adım atacaklarını sanmıyorum. Bir dayanışma içinde olmak isteyeceklerdir. Ama bu sefer daha net konuşularak yapılması lazım. Çünkü bundan önceki desteklerde hiçbir şey istenmedi. Halbuki siyaset yapıyoruz. Niçin istenmiyor ki?
HDP tarafı mı hiçbir şey istemedi diyorsunuz?
Evet, evet. Ben HDP'deki arkadaşlara ya da Yeşil Sol Parti'deki arkadaşlara bunu öneriyorum. Yani siyaset aynı zamanda ikna etmekle ilgili bir mesele olmasından dolayı konuşalım ve bu katılım perspektifi içinde de bazı şeyleri paylaşalım. Yani eğer oyumuzu istiyorsanız bunun da karşılığı böyle olması lazım gelir diye bir gerçekçi bir yerden görüşmeler yapılması lazım diye düşünüyorum. Ama daha bu konuda bir şey söylemek için çok erken.
Doğru.
Genel kongresini yapsın Yeşil Sol Parti, bakalım ismini değiştirecek çünkü. Ondan sonrasını bakalım hep birlikte göreceğiz.
Evet, göreceğiz gerçekten. Kısa ama uzun bir süreç var sanki adeta önümüzde.
Evet.